Güzel bir haberle devam ediyoruz değerli izleyenler. İmam Hatip bünyesi altında ilkokulu bitiren öğrenciler hem eğitimlerini sürdürüyor hem de hafızlık yolunda ilerliyor. Bunun güzel bir örneği Adıyaman İmam Hatip Ortaokulu'nda yaşanıyor.
İlkokul 4. sınıfı bitirdikten hemen sonra çocuklarınız okullarına devam ederken hafız da olabiliyor. Türkiye'nin 81 ilinde İmam Hatip Ortaokulu bünyesinde hafızlık programları tam hızla ilerliyor. Adıyaman Şehit Fazıl Gürs İmam Hatip Ortaokulu da hafızların yetiştiği bu okullardan biri. 4. sınıfı bitirdikten sonra okul bünyesinde hazırlanan ve 60 soru yöneltilen sınavın ardından başarılı olan öğrenciler 8 haftalık eğitimin ardından hafızlık için hazır hale geliyor.
Mukatta harfleri diyoruz. Mukatta harfleri.
Hafızlığın akademik derslere engel olmadığını belirten Darül Erkam Kur'an Kursu öğreticilerinden Hüseyin Kandemir hafızlık programı hakkında bilgi verdi.
Malum bu sene LGS sınavlarında da tam puan çeken hafızlarımız oldu. Yani hafızlık eğitimi aslında akademik eğitime de ciddi manada katkı sağlıyor. Öğrencilerimizin, evlatlarımızın zihinsel manada daha da gelişimine katkı sağlıyor ve daha başarılı olmalarına vesile oluyorlar. Güzel bir eğitim, arkadaşlarımız, seçkin arkadaşlarımız eşliğinde hoca arkadaşlarımız bu eğitime destek veriyorlar.
Hafızlık eğitimi alan öğrenciler de duygularını paylaştı.
Burada hem hafızlık hem de akademik derslerimizi görüyoruz. Hedefimiz hafızlık olmak. Zaten hocamız da bizimle çok ilgileniyor. Oyunlar da oynuyoruz, pikniklere de gidiyoruz.
Burada hem hafızlık hem de akademik başarılı dersleri görüyoruz. Hedefimiz hafız olmak.